Ve başarılar diliyoruz. 90 dakika başlıyor. Lugano uzak noktada, Edu yakın direkte top bekleyen isimler. Tümer. Tümer savunmadan sekiyor, vuramıyoruz. Şimdi vuruş ve gol. Gol, gol, gol.
Gol.
Fenerbahçe 1-0 üstünlük sağlıyor.
Evet. Evet. Geçmiş olsun.
Kezman. Kezman, Kezman.
İçeride bir oyuncu offside'ı bozdu.
Bozdu mu?
Evet.
Dışarıda kalmadı değil mi?
Dışarıda onu gösterdi hakem.
Ben sanki dışarıda gördüm. İçeriye yardımcı hakem de o zaman iyi takip etti.
Çok büyük bir sevinç Fenerbahçe tribünlerinde. İşte beklenen gol, aranan gol. Kezman.
Evet.
Kesinlikle
Evet.
Evet, yok offside.
offside yok.
Evet. O oyuncu çıkamadı.
Nefis.
Hatta nereye kaçacağını da
Evet.
Kaçamadı.
şaşırıyor.
Kaçıyor. Evet.
Evet.
İşte gol böyle geliyor.
1-0 öne geçtiğin zaman artık tamamen Fenerbahçe'nin lehine gider maç artık.
Evet, öyle olması lazım.
Sayın seyirciler, hemen şunu belirtmeliyim. Bu pozisyonda kaçmaya çalışan oyuncu geçen yıl Anderlecht'in en etkili ismiydi ve Belçika'da yılın futbolcusu seçilen Boussoufa Vandame. Boussoufa. Boussoufa out. İşte Boussoufa bu akşam en çok dikkat edilmesi gereken oyunculardan biri.
Fenerbahçe'de en büyük sorun kenarda oynayan, orta sahanın kenarlarındaki oyuncuların savunma özelliği.
Kezman ceza alanında. Kezman iyi mücadele, Alex!
2.
Ve
Gol.
2-2.
2-0 oluyor.
Faul verdi.
Faul verdi.
Hayır, faul verdi hakem.
Faul. Hiçbir şey yok burada.
Bence yok. Fenerbahçe top.
Çok, çok çabuk.
Çok çabuk.
Şimdi Deivid savunmanın gerisine doğru. Zaten belli dercesine bir hareket yapmıştı. Bu arada kafa direkten dönüyor.
Of of of.
Müthiş bir pozisyon.
Mükemmel bir top.
O nasıl bir kafa?
Deivid
Müthiş kafa şut attı.
içinde çok zor bir maç. Ne diyorsunuz şu ana kadar? Psikolojik açıdan zor günler geçiren bir oyuncu.
Zor tabii öyle de ama gene de Volkan çok uluslararası maç oynamış bir kaleci. En azından onun bir güvencesi var.
Evet, yan toplarda yani sakin yani bugün.
5 kişilik bir baraj. Boussoufa. Boussoufa direkten dönüyor. Atak devam edecek. Lugano yüklendi. Edu tehlikeyi uzaklaştırdı. Bir önceki vuruşun sahibi işte böyle vurdu. Çok kritik bir andı.
Deniz iyi oynuyor Ömer abi.
Tabii.
Oyun devam ediyor. Deniz. Deniz, Tümer içeriye doğru sokuldu. Tümer, kaleci Alex ve kaleye tekrar
Hata yapabilirler.
Yapma Alex.
Alex olmuyor. Zitka bomboş bir kale.
Bunlar çok...
Biglia, Biglia, Biglia out'a gönderiyor.
Boussoufa. Direkten dönüyor top.
Tehlikeli.
Ve Volkan.
Oo. İşte bak bir duran top gördün mü? Bir korner şeyi gol oluyordu işte.
Evet.
Atma dakikası var.
Lugano çok boş.
Lugano geliyor. Şimdi Deivid.
Yarı bitti.
Ve ilk 45 dakika bitiyor. İlk 45 dakika güzel bitiyor. Şimdi Alex.
Evet, Kezman boş.
Kezman hareketlendi. Kezman'a doğru çok güzel bir pas. Kezman, Kezman ve kaleci. Çok uzun boylu bir kaleci. Zitka 1.90.
Aşırabilseydi yani aslında iyi düşündü ama
Düşünce kötü değil.
Bir
kaleci o kadar önde ki çok
Polak. Polak, Volkan. İki oyuncumuz Alex ve Kezman. Alex. İçeride uzak noktada
nefis kesti.
İyi de kesti.
Alex vuruyor ve kalecide kaldı.
Tabii.
Tam Alex'in istediği top ama iyi bir vuruş gelmedi.
Nefis kesti yani ölü yerden değil mi?
Görerek kesti bir de yani tehlikeli bölgeye kesti.
Çok.
Çok temiz oynadı bugün.
Çok.
Çok hatasız oynadı.
Önder. Deniz.
İyi top.
Alex! Alex gole gidiyor.
Şey olabilir. Oldu.
Alex ve mükemmel bir
Oo!
Gol.
gol!
<laughs> Oh.
Gol, gol, gol! İşte Şampiyonlar Ligi'ni getiren gol.
Oh, muhteşem. Muhteşem.
Artık rahat olabiliriz.
Durdu.
Evet.
Tribünlere,
Artık oyunun son bölümünde belli artık.
Evet.
Yani gelecek 2-3 de olur.
seyircilerimizin olduğu bölüme koştu futbolcularımız ve bu büyük sevinci onlarla paylaşıyorlar.
Şimdi Alex'e atan topun pasın şiddetini gördüm mü şak diye ayağının
2-0.
Bak bir Colin Kazım'ın girmesiyle takım karşı alana geçmeye başladı.
içine bırak. Evet. Taşıdı. Tabii, tabii. Aynen öyle.
Yani o girene kadar hiç geçemiyordu.
Aynen.
Hep baskı altındaydı.
Yalnız penaltı attı Alex bu arada.
Tabii müthiş.
Alex durdu durdu vurdu.
Evet.
Evet.
Gerçekten maçta çok fazla görünmedi ama bu mükemmel bir pozisyonu çok iyi değerlendirdi. Mükemmel bir vuruş, harika bir gol.
Nefis bir gol attı hakikaten.
2-0. Şimdi bugün biz Mehmet Demirkol'la konuşurken Kezman ve Alex atar. 75. dakikada siz bunu konuşursunuz demişti.
Evet. Yayında da söyledi.
Yayında da söyledi mi bunu?
Evet.
Gerçekten öyle oldu ve Fenerbahçe çok mutlu bir şekilde giriyor son dakikalara. İşte maçın iki kahramanı ekranlarda. Diliyoruz Fenerbahçe'ye ve Beşiktaş'a. Gerçekten Türk futbolu için çok mutlu bir gece oldu. Bu arada ne yazık ki bu güzel gecede Belçikalı taraftarlar çok sinirliler. Zaten maç boyunca çok sinirlilerdi. Çok geniş güvenlik önlemleri alındı bu bölgede.
Yardımcıya yabancı madde atıyorlar. Yardımcı sahanın içine girdi. Yardımcı hakeme yani bir Belçikalı seyirci.
Şu anda az önce ekranlara gelen görüntülerin bizimle ilgisi yok sayın seyirciler. Onu da söylemeliyim. Bu bölge bizim futbol severlerimizin olmadığı bölge. Tam tersi tarafta, yani bu tribünün tam tersi tarafta bizim taraftarlarımız. Ve bizimle hiç ilgisi yok. Bu taraftarlar, Belçikalı taraftarlar stadı terk ederken bu taşkınlıkları yapıyorlar. Çünkü bir kısmı stadı boşaltmaya başladı Belçikalı taraftarların.
Eleştirici bir tavır almaları lazım ki artık her şey bizim lehimize.
Tabii kilometrelerce uzaktan gelip takımımızı destekleyen, bu büyük başarıyı burada yaşayan taraftarlarımızın da zaman zaman sevinç coşkuları onları rahatsız da ediyor.
Tabii.
Yardımcı hakem yerini aldı. Oyun tekrar başladı ve Ahmet Hasan. Tchite. Tchite'nin vuruşu, Volkan son anda uzandı.
Çıkardı son anda çıkardı.
Son anda uzandı.
Belki direğe gidiyordu ama garantiye aldı.
Ha.
Çok iyi çıkardı.
O kadar güvenli ki bugün Volkan.
Evet.
Ve 90 dakika bitiyor. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde.